Merhaba arkadaşlar, Fear Games'e hoş geldiniz. Bugün sizlere Mafia 2'nin açılmama sorunu göstereceğim. Hani şöyle oluyor. Örnek olarak göstereyim. Hani bu ekran çıkıp kapanıyor. Bunu şu şekilde çözebiliriz. Sağ tıklıyoruz. Özellikler, uyumluluk. Bu program nasıl çalışacağını bunu Windows 8 yapıp uygula, tamam diyoruz. Ardından açılıyor. Video izlediğiniz için teşekkürler. Eğer işinize yararsa abone olmayı unutmayın. İşinize yararsa like atmayı ve <laughs> abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.